Ah, Maksude ah. Halını merakta koyup da böyle düşman safındaki Dilruba'nın kuyruğuna takılıp gitmek neymiş ben sana soracağım gününü. Sana bir şey demedi mi?
Demediler. E, belki bir ihtiyaçları olmuştur, çarşıya inmişlerdir.
Sabahın bu saatine ne ihtiyacı? Karga yemeden yola revan oldular.
Ben de bilmiyorum Nigar Hanım.
Bak bu işin içinde bir iş var. Kesin buraya yazıyorum Aslan. Ama hiç hayra alamet değil.
Bonjour.
Nereye gidiyorsunuz sabah sabah Galip?
Halep'e gidiyoruz.
Halep'le ne işiniz olabilir ki sizin?
Maksude'nin talibi davet etti.
Galip.
Handan Hanım'ın dediği gibi Halep'e gidiyoruz. Hem hayırlı bir iş hem de ticari meseleler. Belki yeni dünürlerle şartlar uygun olursa orada bir dükkan açacağız. Dönüşte onlarla dönebiliriz. Hazırlıklı ol. Misafirlere mahcup olmayalım. Ee, çocuklar?
Uyuyorlar.
Adem'i uyandır. Dükkanı, atölyeyi boş bırakmasın. Bavullar arabaya. Haydi. Buyurun.
Baş üstüne beyim. Şimdi ne olacak Nigar Hanım?
Bilmiyorum. Ama bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete Aslan. Sonu hiç iyi olmayacak besbelli.
Allah sonumuzu hayretsin büyük hanımım.
Amin çocuğum.
Maksut üzülme bu kadar. Ben dayanamıyorum seni böyle görmeye.
Yarın beni istemeye geliyorlarmış Dilruba. İstemediğim bir adamla evleneceğim. O adamla uzaklarda yaşayacağım. Üzülme demesi dile kolay tabii.
Dile kolay biliyorum. İstemediğim bir evlilik yapmanın şuranın nasıl acıttığını da çok iyi biliyorum.
Niye kabul ettin ki Adem'le evlenmeyi? En başından hataydı.
Bazı hataların dönüşü olmuyor işte.
Aziz'e gerçeği söylemesi için sen ikna ettin onu değil mi? Adem tek başına yapamazdı.
Kaç kere de söyledin bana. İnanmadım sana Dilruba. Affedebilecek misin beni? İnanamıyorum ki. Dilruba o kadar çok şey yaptın ki. Güvenemiyorum sana.
Biliyorum.
İstiyorum, güvenmek istiyorum.
Biliyorum, haklısın. Ama artık korkacak bir şey kalmadı. Buradayım işte. Yürütmeye çalışıyorum bu evliliği. Maksut benim sana çok ihtiyacım var.
Dilruba sana
Senin de bana ihtiyacın var, görüyorum. Bu zor günleri birlikte aşabiliriz bence.
Efendim, gelinim Dilruba. Ee, memleketimiz sofrasıyla meşhurdur malum. Sizi sofrada ağırlamaya başlayalım. Buyurun. Buyurun. Nerede bunlar?
Maksude Hanım rahatsız odasında.
Nigar Hanım.
O da onun yanında.
Adem nerede?
O da atölyede.
Çağır hepsi sofraya. Hemen gelsinler. Buyurun. Buyurun. Rahmetli abimin oğlu e, Aziz yeğenim. Hoş geldin.
Derhal konuşmamız lazım amca.
Ee, benim de seninle konuşmam lazımdı. Yemekten sonra konuşuruz. Buyurun.
Hayır olmaz. Şimdi konuşmamız lazım.
Misafirlerimizi yolculayalım, bilahare konuşuruz. Ee, Aslan.
Buyurun bey.
Aziz küçük hanımefendiye şey yapalım, servis açalım.
Baş üstüne.
Yok hiç zahmet etmeyin, ben tokum. Ben bir mutfağa bakayım.
Buyurun Aziz Bey.
Aziz Bey, siz de amcanızla beraber mi çalışıyorsunuz?
Hayır efendim, benim kendi halı atölyem var. Amca, dostun Delege Pierre de burada olacak sanıyordum. Lakin görmeyince çok şaşırdım.
Dostunuz mu?
Amcam bütün ticaretini Delege Pierre'le ortak yürütür.
Fransızlarla iş yapmak, tüm ticaretinizi onlara bağlamak biraz tehlikeli değil mi Galip Bey?
Neden tehlikeli olsun beyefendi? Hakka, hukuka riayet edildikten sonra ticaret ticarettir.
Senin hakka ne kadar riayet ettiğini çok iyi biliriz amca. Amcam için hak her şeyin önünde gelir. Kimsenin bir kuruşuna göz dikmez. Emanete hıyanet etmez.
Abi tuz nerede?
Ne tuzu kız? İşin başımdan aşkın zaten. Hem sen gitsene.
Nereye gideyim? Ha? İçeri mi gideyim?
Aman kalk kalk. Maazallah yine tabakları sünnetlersin, insanların önünde rezil olurlar vallahi.
Ben artık yapmıyorum öyle şeyler. Hem ayıp da değildi. İsraf günahtır. Abi, sen damadı beğendin mi?
Yani pek sinamiki bir şey. Ben hiç beğenmedim.
Bir de Halep'e gidecekmiş ama Maksude Hanım. Yazıktır ya.
Zaten gönlüm de başka birinde garibim. Ama olan oldu artık. Caymazlar artık bu işten.
Cayarlar belki.
Sen içeriği görseydin böyle demezdin.
İçeriği görmeye hacet yok. Sen ayır damadın kahvesini.
Ne olacakmış ayırınca?
Tuz katacağım damadın kahvesine. Bilmez misin damada tuzlu kahve vermek gönlümde başka biri var demek. Damat da acık insansa anlar.
Sünne haşa. Ben yapamam. Galip Bey ellerimi kırar.
Ben yapacağım zaten, sen yapmayacaksın.
Senin de ellerini kırar.
Kıramaz. Aziz korur beni. İzin vermez.
Hmm. Vay anam vay. Benim de bir azizim olaydı. Aa, ben de böyle kafam estiği gibi.
Tövbe. Hadi söyle tuzun yerini de kahveyi de ayır. Kahve yapayım.
Ha şurada şurada git. Aç şu dolabı.
Şunda mı?
Evet.
Bu mu?
Evet evet.
Şunu ayır da.
Al.
İşte oldu.
Fransızlarla bazı ortak işleriniz olduğunu biliyordum. Lakin bu kadar sıkı dostluğunuz olduğundan bahsetmediniz dün.
Zannederim bu konu sizi rahatsız etti.
Neticede onların bu şehirde kalıcı olmadığını biliyoruz. Günü gelip gittiklerinde ne yapmayı düşünüyorsunuz Galip Bey?
Doğrusunu isterseniz ben gideceklerini düşünmüyorum.
Lakin Kemal Paşa da benim gibi sizin aksinizi düşünüyor. Hatay benim şahsi meselemdir diyor sık sık demeçlerinde. Burada da beklenti aynen bu. Zaten bugün gördüğümüz manzara da bunun kanıtı.
Onlar küçük bir azınlık. Burada herkes mutlu. Gayet adil bir biçimde yönetiliyoruz. Kahveyi beğenmediniz galiba.
Biz müsaadenizi isteyelim.
Ben sizi yolcu edeyim.
Çok ayıp oldu.
Ne oluyor bu evde?
Aziz.
Birazdan her şeyi öğreneceksiniz, merak etmeyin.
Vallahi da gittiler, billahi da gittiler.
Eyvallah, arkalarına bile bakmadan gittiler. Bir daha da adımlarını daha atmazlar buraya.
Allah'ım çok şükür. Çok şükür. <laughs> Aslan bana bir su versene.
Buyurun Maksude Hanım.
Ellerim titriyor vallahi. Beni istemeden gittiler. Anlamadım da öyle apar topar bir anda. Değil mi? Ne oldu acaba? Ah, çok şükür.
Ne yaptın ki sen?
He. Damadın kahvesine tuz kattım da.
Ben yapmadım vallahi.
E, o da iyi bir insanmış herhal. Gönlünde başka biri olduğunu anlayınca böyle arkasına bakmadan istemeden gitti.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Vallahi bana dünyaları verseler bu kadar sevinmezdim Efnan. Hiç unutmayacağım ben bunu. Hiç unutmayacağım. Çok teşekkür
E ben bir kahve yapayım. Tuzsuz.
ederim. Yap yap.